Bugün bir videoyla daha karşınızdayım. Ben Blood Gaming'den Umut arkadaşlar. Bugün birlikte Clash of Clans oynayacağız. Arkadaşlar, tek tip saldırıyı ilk önce yayınlamak istemedim. İlk önce bu videomu yayınlayacağım. Ondan sonra tek tip saldırı olan ejder saldırımı yapacağım arkadaşlar. Şimdi adam arayışına geçelim arkadaşlar. Ben zaten size uygun gelince haber vereceğim arkadaşlar. Gerekirse sıkılmayasınız diye durdururum videoyu. Bir dakikaya kadar gelmezse durdururuz arkadaşlar oyunu. Arkadaşlar, bu Clash of Clans'ın gizemli videolarını da ileride çekmeyi düşünüyorum. Çekebilirsem ne ala bana. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu durdursam diye düşünürken geldim. Şöyle sığınalım. Bayağı güçlü. Aldık biraz. 319 bin fena değil ya. Evet arkadaşlar, o sıra ejderlerim de olsun. Ejderlerimi diğer videoya saklıyorum zaten. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.